Ben Onur Tuğrul, Candaş Tolga Işık ve Serdar Ali Çelikler, daimi ekibimizin üyeleri ve spor servisinin bir üyesi Berk Göl bu hafta bizimle.
Evet, Uğur'un yerine bugün Serdar'ın kardeşi bizle beraber <laughs> Berk Ali Çelikler.
Biz de öyleyiz.
Yan yana gelince de ben de benzettim.
Gerçekten tam da yan yana olmuş.
Yan yana bir göstersene bize hakikaten.
Bu inanılmaz. Berk sakal bıraksa mesela bayağı Berk Ali Çelikler.
Sayın yönetmenimizden rica etsek bizi ikimizi bir gösterir misin?
Bir yan yana koyabilir misiniz ikisini?
Yan sanayi Serdar Çelik.
Samimi söylüyorum.
Bu düşük bütçe değil mi?
Düşük bütçeli Serdar.
Sevgili yönetmenimiz, bir ikisini yan yana koyabilir miyiz arkadaşlarımızın? Bizi çıkar.
Hemen geliyor.
Ya bu çünkü enteresan bir şey oldu şu anda.
Tam gerçekten
Sakalları da sabah kestim ya.
o şeyde böyle Kara Murat filmlerinde olur ya, kolyeden tanırlar.
Benim sakalsız halime benziyorsun ama.
Bakar mısın abi?
Tabii canım. Benziyoruz kardeşim.
Yaşlandırma efektiyle. <laughs> Yaşlandırma tekniğiyle.
Benim sakalsız halime o kadar benziyor ki benim de böyle favorilerim seninki gibi kalındır.
Kalın.
İnce değildir yani.
Saçlar da gür abi bizde.
Saçlar da gür.
Tabii.
Maşallah.
Sen nereliydin canım?
Gençler memleket nere?
İstanbul ağam.
İstanbul.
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 Ne güzel, ne güzel.
Siz nerelisiniz ağam?
Antalya Kaş canım.
Anlıyorum.
Arnavutum.
Hiç alakası yok ama tam tersi taraftan göçmen.
Aa ne güzel. Evet.
Tam tersi taraf.
Kas
Serdar Karslı.
Evet.
çetesi diye tabir ettikleri.
Kafkasya ve Arnavut benziyoruz demek. İnsan insana benzer.
Son sözü Karslılar söyler.
Bizim Arnavutlar olarak böyle bir iddiamız yok abi.
Fatih Terim görevi bırakmalı mı? Belki sen de başlayalım. Evet, hayır.
Hayır.
Evet.
Fikstür geldi. Gaziantep maçını koymadık Fenerbahçe'nin. Yarın onu oynayacak. Şu anda tüm maçlar eşit maç sayıları.
Evet.
Fenerbahçe'nin bir de Gaziantep maçı var.
Şimdi bak. Beşiktaş diyecek ki abi benim Ankaragücü, Kayseri, Karagümrük bu üç maç diyecek. Son maç hangisi Beşiktaş'ın? Bir büyük göreyim abi.
Göztepe, Göztepe.
Bu dört maç diyecek. Benim altı maçın dördü bu. Bir de Galatasaray'a yenilmeyeyim ben zaten oldum diyecek. Galatasaray maçı berabere bu dört maçtan galibiyet olur Galatasaray, Beşiktaş. Ha Fener gelebilir mi? Fener'in de gelmemesi için Hatay, Sivas, öbür üçüncü maç hangisi?
Abi Başakşehir, Kasımpaşa, Alanya.
Rize maçlarından birinden de bir galibiyet daha çıkartırsan oldu bitti zaten.
8 maç var değil mi?
Evet.
Sergen Hoca bugün çok acayip bir şey söyledi. Dedi ki şu an dedi ligde hiçbir takım 8'de 8 yapamaz dedi.
Yapamaz.
Bence Fener ben Fenerbahçe yarın, bugün ya, yani bugün mü artık yarın kazanırsa yapacağını düşünüyorum.
Kendisini de dahil ederek söylüyor bunu.
Berk sen ne diyorsun?
Şimdi şöyle bir durum var. Bunu Bekir'e de hesapladık. Galatasaray ve Fenerbahçe bütün maçlarını kazansa dahi Beşiktaş 17 puan yetiyor.
17 puan.
Tabii. Yani çünkü Beşiktaş 17 yaptığında 87 oluyor. Fenerbahçe hepsini kazansa gene 87 ikili averajı var. Galatasaray kazansa hepsini kazansa 84 yapıyor.
6 maç işte.
6 maç.
Sana diyoruz 6 maç dedik.
Doğru.
<laughs> Doğru.
<laughs> Abi siz aranızda ailece konuşmuyor musunuz ya?
6 maç dedik kardeşim.
Evde konuşmuyor musunuz abi bunu?
<laughs> Abi bunlar evde konuşun gelin buraya.
Benim sakalsız fotoğrafımı atmışlar aynısınız diyor.
O şeref duyuyorum kardeşim.
Ben de kesinlikle abi.
Senin gibi yakışıklı bir çocuğa benzetilmekten.
Ben de. Estağfurullah.
Beşiktaş'a 17 puan yetiyor, doğru mu?
Yetiyor.
İçeride Sivas zor maç. Abi şunu bir büyütün, görmüyorum. Gözünüzü seveyim ya.
Kasımpaşa şu vole verebilir miyiz?
Şuraya verseniz abi.
Vole verebiliyor muyuz onu?
Gözümüz kör abi, görmüyoruz ya.
Kasımpaşa. Sayıyorum abi sana Başakşehir.
Abi şöyle bir yanaş be.
Kasımpaşa. <laughs>
Başakşehir'i yener. Kasımpaşa'yı yener.
Abi burada da var istiyorsan abi, daha büyük istiyorsan arkamızda.
Ha. Alanya. Biz Raşit Ghezzal'ı var bir tane seviyoruz. Öbür Raşit'e gerek yok. Beyindeki Raşit'e.
Abi.
Neyse.
Benim federasyondan istihbaratım diyorlar ki Digiturk'e yani milyar dolar verildi. Yayın Süper Lig yayın hakkı olmadan o işlevselliğini yitirir. O yüzden yine kesin gözüyle bakılıyor bir yandan da.
Alınca da bir şey yapmıyorlar ki.
Nasıl yani, anlamadım.
Alınca da yapmıyorlar ki abi. Ya diyor ki Digiturk'ü aldılar ya bunlar. Bir tek Süper Lig'i değil ya.
Hı.
Bütün Digiturk'ü aldılar. Bütün Digiturk'e 1.1 milyar dolar verdi.
Evet.
Dolayısıyla Süper Lig'de giderse bunların zaten Digiturk kim izler yani diyorlar.
Batar.
Bana ne?
Dolayısıyla diyorlar ki
Basketbol ihalesine diyorlar.
Ben Katarlı mıyım? Beni ne ilgilendirir abi?
Ay alırlar diyor federasyon içinden bir
dolayısıyla onu da alırlar diyorlar. Devam ederler diyorlar yani her şeye rağmen.
Valla bütün gelen sinyaller
kaynak.
Abi federasyonun içindeki kaynak zaten federasyonun problemi o zaten.
olmayacağı yönün.
Federasyon o kadar çok Digiturkçü ki, o kadar beyinci ki Katarlı'dan çok Katarlı bunlar.
E ama haklı değil mi?
Değil.
O parayı kimse veremez abi.
Değil, öyle bir verir ki abi.
Adam zaten o parayı vermedi ki bu arada. Vermedi ki.
Ya ben dedim, ya ben veriyorum.
O ne verdi?
Vermediği parayı da kimse <laughs> veremez abi bence.
Ben veriyorum bak 350 milyon dolar veriyorum ya.
Abi dur, abi yapma.
Ben veriyorum şu formül bende kardeşim. Ver bana vereceğim ya. Sana ne, ver bana abi, çağır beni ben vereceğim ya. Yalan bu. Bu paralar etmez. Katarlılar vermek istemiyor. Yalan. Var veren. Ben konuşmadan söyler miyim ya? Aptal mıyım ya? 50 tane yerle konuştum ya.
350 milyon dolar.
350 milyon dolar veriyorum abi.
Ne kadar çalışsan? O araba ne kadardır? He. Çok. 3,5. 3,5, 3,5.
Ama bugünkü şartlarla. Yarısı TL, yarısı TL, yarısı 5.38'e sabit. Veriyorum 350 milyon doları. Bugünkü şartlarla veriyorum.
Yerli mi yabancı mı veriyorsun?
Ben o formül bende, söylemem formülü. 274 milyon şu anda gerçek reel değeri. Ben diyorum ki 350 milyonu var kardeşim. Var diyorum sana ya. Ama bugünkü şartlarla.
Allah Allah.
Anlıyorum seni.
Yalan, bu beyine kanmayın. Biz çok zor durumdayız. Efendim hükümetlerimizin arası çok iyi. Şu yüz bu yüz demelerine kanmayın. Kanmayın. Var bu paralar. Bizim güzel çok kuvvetli telekomünikasyon şirketlerimiz var. Uluslararası yatırımcılarımız var.
Evet.
UEFA Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi'ni alabilen, yayın haklarını alabilen, İngiliz Premier Ligi'nin yayın haklarını alabilen yayıncılarımız var.
Çok kuvvetli telekomünikasyon şirketleriniz var.
Onlar da aynı ülke diyor.
Var.
Çok fazla iddia televizyonumuz var.
Alırsınız. Beni dinleyin. YouTube diye bir şey var. Diyezen var. Netflix var. Girmez mi bu işlere Netflix? Son 15 dakikasını sat bakayım kaça satıyorsun? Kaç tane kişi alıyor? Bütün maçların son 15 dakikasını sat bakayım. Öyle paketler yapacaksın kardeşim. Öyle mal değneği gibi. Öyle olmaz. Artık YouTube diye bir şey var. Millet 15 dakika izliyor. 15 dakika. Son 15 dakika. İlk 15 dakika. 45-60 hepsini sat bakayım kaç tane satıyorsun?
15-11 4'e böldüm mesela.
15-15 sat bakayım bak. 15-15. Sadece 15 dakikasını veriyorum abi.
Vay enteresan.
Tamam mı? YouTube'dan veriyorum. Sadece özetleri veriyorum.
NBA yapıyor.
Maç biter bitmez özetleri giriyorum veriyorum. 50 tane paket çıkartırım. Bana yayıncılık anlatmayın. 350 var. Bende. Formül bende. Çağırın anlat.
Bana ninjalık yaptırtmayın gibi oldu.
Beni federasyon başkanı yapın. Federasyon başkanı yapın. Ben anlatacağım size.
Tam bana ninjalık yaptırmayın oldu.
<laughs> Ninjalık yaptırtmayın gibi oldu ya.
Ha. O neymiş?
Goro'da vardı.
Ha, bana ninjalık yap.
Bana ninjalık yaptırtmayın.
Neyse.
Japon turistlerle geçen bir diyalog esnasında.
Bu beIN Sports'un hikayelerine inanmayın. Yok biz çok kötüyüz de bilmem neyiz de.
Abdurrahim Albayrak başkan adayı olacak diye bir şey çıktı. Var mı böyle bir ihtimal?
Mustafa Cengiz olursa olmaz.
İhtimal.
Pardon.
Evet ben de
Şöyle ben seçimden önce eğer Mali Genel Kurul pandemi koşulları elveri de yapılırsa ben bu yönetimdeki kimsenin
yapılamaz.
O zaman genel kurul olmayacak mı diyorsun?
Fenerbahçe erteledi galiba değil
seçime girebileceğini düşünmüyorum ben.
Ama divan
Yok daha açıklamadım.
Divan kurulu dedi.
kurulu başkanı seçimi ya.
mi?
Diğeri daha ertelenmiyor dışında.
Şimdi onu bilmiyorum hani olur mu olmaz mı ama eğer
Acaba parça parça yapabilirler mi?
Peki seçim ertelenirse ne olur?
olursa ben bu yönetimdeki kimsenin
Seçim devam mı edecek bu yönetim?
Ben ne bileyim.
devam edecek.
Ha tamam evet.
Yani devam ediyor.
Devam mı ediyor?
Seçim yapana kadar devam.
O zaman Mustafa <laughs> yaptırmaz abi.
Ben Mustafa Bey'i olsam yaptırmam tabii.
Zaten o ilk açıklamalardan sonra muhalefetin de çok ciddi eleştirisi olmuştu işte o ertelemelerden sonra ama aslında bir seçim başvurusu da vardı Mustafa Cengiz'in.
Yaptırmaz Mustafa.
Ama ben bir mali genel kurul yapılırsa ben bu yönetimden kimsenin aday olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü
Olmayabilirler diyorsun.
ibra olma ihtimali daha yüksek.
O yüzden de İbra'dan evvel istifa etme ihtimali Abdurrahim
Ama tüzüğe göre önce mali genel kurulun yapılması lazım. Genel kurulun yapılması lazım.
İbra olmayacaklarını mı düşünüyorsun sen?
Olmayacaklarını düşünüyorum.
Olabilir ihtimal. Daha önce olmadılar, bu sefer olmayabilirler.
Ya sana bir şey söyleyeyim. Fatih Altaylı'nın Galatasaray Kulübü'nden ihraç edildiğini ben daha yeni öğreniyorum.
Artık kulağımda Bekir var.
Evet. <laughs> Eskiden ben vardım.
Ne için?
Bekir'e çok selam. Eskiden ben oluyordum ya.
Ha. Şimdi şöyle, Burak Elmas'ın listesi şey ama
Evet abi.
kuvvetli.
Şimdi ben
Abi Burak Elmas'ın bir karşılığı var. Ben
Abi hepsinin listesinde çok kuvvetli isimler var ama.
hepsinin listesinde çok kuvvetli isimler var.
Galatasaray camiasında ben görüyorum.
Metin Öztürk'te de Emre Alkin var mesela.
Ben şimdi bu geçen
Yani
Onu anlatacağım şimdi Metin Öztürk'ün şeylerini.
haftaki mevzu üzerine merak sardım ve gördüm.
hadi anlat abi, sen seni dinliyoruz bir de 10 saattir anlatmıyorsun diye araya giriyoruz.
Anlatıyorum.
Nasıl bak? Nasıl bak akrabalık böyle bir şey hemen görüyor musun?
Anlat. Önemli,
Hemen
<laughs> O da
önemli,
ortaya
anlatıyorum diyor.
önemli bilgi geldi elim.
Tabii ki bu kadar değil. Bu kadar olmasının sebebi değil.
Bunu yani tek başına izah eden bir şey değildir bence o.
Ama zaten performans düşüklüğü şu an her oyuncu özelinde var. Ya Onyekuru nasıl başladı?
Tabii tabii.
İlk geldiğinde ikinci yarıya.
Tabii.
Şimdi Onyekuru nasıl devam ediyor?
Nasıl başladı, nasıl devam ediyor var ya. Evet.
Niye peki abi?
Yani devam etmiyor yani zaten.
Niye peki?
Bu arada ona da başsağlığı dileyelim tabii.
Bıraktılar mı yani? Peki başsağlığı, evet.
Annesini kaybetti yani.
Evet.
Salma mı var yani? Salma mı yaptılar? Niye yaptılar?
Abi işte bu inançsızlığın geldi.
Arda Turan'da çok net salma var belli yani.
Bu artık inançsızlık kopuyor, sezon kopuyor yani.
İnançsızlık ha, kopmuşluk.
Ben işte zaten biraz bunlardan dolayı Beşiktaş'a şampiyon deriz noktasındayım.
Anladım.
Ben bunu Fener bilgim yok ama Fenerbahçe'de biraz yaşandığını düşünüyorum. Onu konuşuruz. Taylan'la Oğulcan'ı konuştuk.
Bir önceki Kontra Ekstra'da belki şöyle bir şey söyledi.
Başka? Sözleşme.
Kasım'da Belhanda'ya bildirmişler. Seninle sözleşme uzatmayacağız.
Şöyle seninle sözleşme uzatmayacağız diyor.
Tam ne kadar güzel dürüstçe davranmışlar işte ya.
Ama en formda olduğu dönem abi.
Ama doğru değil abi.
Çok doğru abi.
Hiç
Şu anda
Doğru mu?
doğru değil.
Belhanda Galatasaray'da iş yap.
Çok doğru abi. Abi bırakın bu işleri
Menajeriyle
Yapmaz mı?
abi ya. Abi yapmayın.
konuşursun abi. Kenara çekip ama
Abi sürekli federasyon, sürekli yönetim suçlu her şeyde, her şeyde yönetim suçlu. Ben artık buna hakikaten gına geldi abi.
Bir B planı
Ya bırakın abi. Bütün futbolcuyla devam edip Boateng ayrılıyor işte. Açıkladılar seneye yapmayacağız diye. Bir tanesi daha ayrılıyor. Alaba da ayrılıyor.
ama onun profesyonelliğini biliyorsun abi.
Oynuyorlar Şampiyonlar Ligi'nde de. Abi profesyonel. Belhanda'da futbolcu 8 milyon euro verirken 3.3 alırken profesyonel de söyleyince mi değil abi?
Belhanda'nınkini biliyorsun.
Bırakın abi.
Değil ama değil olduğunu da biliyorsun.
Ya yok bırakın Allah aşkına. Ya bunlar çok arabesk işler.
Kaybettin adam işte.
Hakikaten artık bunları bırakalım ya. Yok uzatmadık da bu yönetimin hatası da Florya'ya bomba düştü de bıktım ya.
abi burada ama şöyle bir durum var. Bak arada fark var.
Ya kardeşim top oynayın biraz ya. Ya bırakın Allah.
Ya top ayrı, onu konuşuyoruz zaten.
Ya bu yönetimi biz eleştiriyoruz. Bak eleştiriyoruz. Diyoruz ki yok diyoruz. Yönetim yok diyoruz. Yönetimi eleştirmene finansal açıdan eleştirirsin. Diğer branşlarda bak takım küme düşüyor dersin. Basketbol şubesi. Efendime söyleyeyim ikinizde uyum yok dersin. Hiçbir iş yapmıyorsun, stat yapmıyorsun, salon zemine bile bakmıyorsun dersin. Ama yok Belhanda gitmiş de Florya'ya bomba düşmüş de Feghouli küsmüş de. Yok efendim Kasım'da bunlar profesyonel futbolcu kardeşim. Kardeş seninle devam etmeyeceğim. Bu kadar basit ya. Seneye yoksun. Dürüst davranacaksın sporcuya.
Tamam bak dürüst davranmak ayrı
Sporcuya kandırdığın zaman aslında problem. Yalan söylemeyeceksin.
ama şurada şöyle bir durum.
Yoksun birader diyeceksin. O adam oynar ya. Ona göre oynar ama oynar.
Burada suçlayıcı ve düşmanca bir tavır var ama fark o. Yani şimdi Boateng'e yok var.
Ya bırak ne suçlayıcı var ya. Boş ver abi ya. Aman ya. Ya asıl anlatsana Antep maçında Fatih Terim'e
Ya tamam.
Aile içi kavgaya biz girmesek mi acaba?
formayı atıyor. Şortu atıyor.
He?
Şortu atıyor. Şeyleri.
Durun siz kardeşsiniz.
En son tekmentleri atınca hoca o ne oluyor diyor ya.
Ya zaten sıkıntı o, tamam sıkıntı o, taraftara da küfür et.
Bilmiyor musun sen onları ya? Anlat onları anlat.
Ya bu adam taraftara Real Madrid maçına yuvalandıktan sonra Navrat küfür ettiğinde hiçbir disiplin cezası aldı mı?
Bırakın abi. Evet. Almadı.
Sadece yönetimi eleştirince mi bu adam disiplin suçu işledi? Galatasaray'da yani Belhanda'nın işlediği ilk suç.
Evet abi. Evet, patrona maaş veren Maaş veren adama Facebook'ta, Twitter'da gezemez, gezeceklerine işini yap diyemezsin.
Dur şu Fatih Altaylı meselesiyle ilgili yeni bilgi geldi.
Diyemezsin.
Diyor ki Özbey'in ihraç talebi geri alınmış.
Ha.
Daha sonra Mustafa Cengiz yönetimi ihraç etti.
Mustafa Cengiz yönetimi ihraç etti. Kardeşim abi.
Kızıyorsun be kardeşim.
Hayır yani sana ya Galatasaray yönetimi biliyoruz abi.
Ben mi ihraç ettim ya? Allah Allah. Bana ne fırça atıyorsun?
Biliyoruz Galatasaray konusunu ya. Sana o yanlış bilgiler ya.
Şu abine bir şey söyle bak ben.
Hayır. Yani bu şeyi bırakın abi bak. Her kötülük, bütün kötülüklerinden nasıl Mustafa Cengiz ve yönetimi?
Değil.
Ya değil abi, değil.
Bütün kötülüklerinden nasıl o?
Bütün transferleri yaptılar.
Yazık gariban hiçbir işe karışamayan, her işte boynuna eğen Fatih Terim hiç suçsuz.
Evet.
Ya böyle saçma şey olur mu ya?
Hayır canım.
Neymiş Belhanda gitmiş de Feghouli üzülmüş de sabaha kadar üzülsün isterse de şey olsun ya. Kurdeşen döksün bize ne abi, Galatasaray burası ya.
Ama bak işte şeyi de söylüyoruz abi.
Koskoca kulüpten ne bahsediyoruz abi, yapmayın abi ya.
4-4-2'ye dönüşte söylüyoruz. O da Fatih Terim'e yazıyor işte.
Tamam oğlum, tamam anladım. Onu yok öyle diyemiyorsun. Yazmıyor da bir şey. Yazıp yazmama değil mevzu. Burada artık bu bakış açısını değiştirelim. Her şey Ali Koç. Çok kötüsün Ali Koç. Ya bir takımda futbolcular yok mu kardeşim? Ali Koç çok kötü. Çok kötü kardeşim. Ya bu futbolcular da biraz oynamasın mı yani? Bu Emre Belözoğlu da biraz oynamasın mı?
Tabii canım.
Biraz taktik bilmesin mi ya? Mustafa Cengiz, sen Galatasaray'ın başına gelmiş en kötü şeysin ama Fatih Hocam çok iyi. Ya böyle şey olur mu ya? Bu bakış açısından vazgeçelim kardeşim.
Olmaz.
Benim söylemek istediğim bu.
Tamam.
Sergen mükemmel, Ahmet Nur Çebi berbat. Ya böyle bir şey olur mu ya? Ahmet Nur Çebi muhteşem, işte Sergen de iyi, işte idare ediyor.
Bir dengesi.
Ya olur mu öyle şey ya? Bu bir uyum meselesi kardeşim.
Olur mu tabii.
Buna isyanım. Yani Galatasaray'da şu var.
Tamam, isyanda haklısın.
Yönetimi gömelim ama Flora çok iyi. Nasıl iyi lan Flora iyi mi iyi değil işte yani.
Değil işte, top oynanmıyor abi. Ya oyun ortada zaten ya, daha ne?
Bu arada
Muhabirimiz Emre Akçay'dan bir bilgi gelmiş. Bu hafta arasında antrenmanı tamamen izleme şansı oldu ya.
Hı hı.
Diyor ki Mustafa Muhammed Fatih Hoca'ya tapıyor. Hoca da çok yakından ilgilendi onunla. Antrenmanda özellikle Mustafa Muhammed ve Halil Dervişoğlu ile çok yakından ilgileniyor diye bir notu var. Emre Akçay'ın antrenmanın tamamını açtı ki 14 ay sonra Galatasaray antrenman açtı.
şimdi bu bilgiyi vermeye ihtiyacı nereden duydu?
Ciddi bir
Bizim muhabirimiz.
Mustafa Muhammed sorusuna.
Hangisinden soru? Ben sormadım ki öyle bir soru.
Mustafa
Kim sordu? Öyle bir soru sorulmadı ki. Ben dedim ki bence kaybedildi dedim.
6. his oldu. Tamam işte hoca
Ben soru sormadım. Yorum yaptım. Şimdi bu bilgiyi verme ihtiyacı nereden geldi? Çok merak ediyorum.
da ilgileniyor, kayboluyor.
Abi sen ne olsun istiyorsun ya? Bu neyin siniri
<laughs> Ya motoru
Hayır.
abi Allah aşkına.
Hayır.
bozulursa,
<laughs> Aynen.
Burada diyorum ki
kanatları koparsa.
Papatya çayı mı ne bir şey yaptırsak mı acaba bugün bir?
bak diyorum bak burada dedim ki bence Mustafa Muhammed kaybedildi dedim. Bu da dedi ki Berk de 4-4-2 oynamayı bilmiyormuş çocuk. Orada biraz zorlandı ama öyle bir durum yok dedi. Ben yorum yaptım. Bilgi bilmiyorum. Soru da sormadım. Lütfen muhabir arkadaşımıza sorar mısın?
Soruyorum. Emrah dinle.
Bu
Emrah.
bilgiyi verme ihtiyacını kendisi mi hissetti?
Ona biri mi gönder?
Yoksa Flora civarlarından mesaj mı geldi?
Güzel. Tamam.
Emrah Akçay sezonu.
Emre Akçay sezonu aynen.
Ama biz yani bir burası kaldı meslekte. Bize bir şey anlatmasınlar bu işleri.
Tamam.
Devam edelim.
Güzel. Emre Akçay eğer varsa cevabı, börekleri biz gömdük abi.
Burada börekler vardı. Onları siz mi yediniz ya?
Ben bir tek badem yedim.
Yani iyi.
Tolga Işık ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz.
Serdar Ali Çelikler ağzınıza sağlık.
Berk Göl, seninle program yapmak çok keyifli. Sana haftaya
Ben de
Çok güzeldi.
gel.
Vallahi
çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim.
Sana haftaya da gel.
şahaneydi.
Sağ ol kardeşim.
Eyvallah.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olun, beğenin. Abone olun, beğenin.